Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimizin üzerine, aile efradının, sahabe efendilerimizin cümlesinin üzerine olsun inşallah. Yine aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'i okuya okuya, anlata anlata bugünlere kadar ulaştıran bütün mümin ve müminat kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Evet kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Nisa suresinin yüz on yedinci ayetinden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ yed'ûne min dunihi illa inâthâ. İye diye tuttum. Nun sakinden sonra veya tenvinden sonra yemnüve harfleri gelir ise, ye, mim, nun, vav harfleri gelirse idgam ma'al gunne olur. Harf birbirine katılır ve tutulur. Şöyle ki iye i yed'ûne, dal harfinin üzerine cezim gelince galgale olur. Galgale harflerini göstermek istiyorum. Galgale harfleri B, cim, dal, t, gaf. Beş harf. Bu harflerin üzerine cezim gelince veya bu harfler kelimenin sonunda olup üzerinde durunca galgale olur. Yani harf titreştirilir, yankı yaptırılır. Bir daha okuyalım. İ yed'ûne min dunihi. Tenvin veya nun sakinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Nun sakinden sonra ne geldi? Dal geldi. İhfa oluyor. Nunu gunneli olarak genizden ve burundan ses getirerek tutmaya ihfa denir. Şöyle ki min diye tutuyoruz. Min dunihi illa. H çeken burada aşağıya y var. Gizli bir y var. Hi diye uzatıyoruz. Harfi metten y. Sev metten hemze gelmiş. Uzun hemze gelmiş. Meddi munfasıldır. Nihi İlla. Pekala. İlla de çekiyoruz. İlla i. Demek ki harfi metten sonra sev met gelirse, küçük hemze veya uzun hemze gelirse meddi munfasıl veya meddi muttasıl olur. Dört elif uzatılır. İlla inese. Peltekse e, bir çizgi olduğu zaman peltekse, üç kıvrık olduğu zaman şın harfidir. Bunu bazı kardeşlerimiz karıştırıyorlar. Mesela bakınız burada şın harfi. Bu peltekse harfi. İki üstünlerde E, A diye çekerek durulur. İnese ve i yed'une. Yine aynı şekilde nun sakinden sonra Y geldi. İdgam me'al gunne, harfi birbirine katıyor ve tutuyoruz. Ve i yed'une illa şeydanen meride. Pekala. Tenvinden sonra iki üstün, iki esre, iki ötreyi biz tenvin diyoruz. Evet, tenvinden sonra mim gelmiş. İsterseniz idgam ma'al gunne harflerini hemen gösterelim. Kalıcı olsun. Tenvin, en, in, ön veya nun sakinden sonra, evet, nun sakinden sonra idgam ma'al gunne harfleri burada. Ye, mim, nun, vav. Yemnü. Biz buna belli olsun diye yemnüve diyoruz. Bakınız. Ye, mim, nun, vav, yemnüve. Kısaltılmışı. Harfleri gelirse idgam me'al gunne olur. Harf birbirine katılır ve tutulur. Bir daha tekrar edelim. Ye, mim, nun, vav, yemnüve. Burada ne gelmiş? Tenvinden sonra mim gelmiş. Harfi birbirine katalım ve tutalım. Şeydanem meride le'anehullah le'anehullah. Bakın çekerek duruyorum. Ve kâle. Bunlar metni tabi. Bunları biliyoruz. Birer elif. Vav, ye, elif. Birer elif miktarı çekiyor. Burada lam elifin lamı da okunuyor, elifi de okunuyor. Le'ettehizenne. Le'ettehizenne. Nunun ve mimin üzerine şedde gelince tutulur. Misin maligun nedir? Min ibadike. Nun sakinden sonra ayın gelmiş. İzhardır. İzhar harfleri de kaç tane? Onları hemen gösterelim.
Tenvin veya nun sakinden sonra elif, h, h, komşu harfler, ayn, gayn, komşu harfler, bir de h. Şöyle yapalım. İki tane komşu, iki tane karşı karşıya. Elif ve h karşı karşıya. Bunlar tenvinden sonra gelirler ise veya nun sakinden sonra gelirlerse tutmazlar. Normal okunur, geçilir. Ama bu on beş harf gelirse ihfadır, tutulur. Min ibadike nasibem mefruza. Nasi, sat kalın harf olduğu için si diye okuyoruz. Nasibem mefruza. Burayı idgam maluguna yaptık. Ve le udillennehum. Bir daha okuyalım. Ve le udillennehum. Nunumuza şedde geldi, tuttuk. Ve le ümenniyennehum. Lam elifin elifin ötresi var. Ve le ümenniyennehum. Ne yapıyorum? Nunların üzerine tutuyorum. Misil ma'lugune yapıyorum. Ve le emurannehum. Bu defa elifin şey uzatması var. Meti tabi yapıyoruz. Lam elifin elifini uzatıyoruz. Ve le emurannehum. Fele yubettikunne. Fele yubettikunne. Ezânel en'ami. Eze, bu met tabi birer elif uzatıyoruz. Ama aynı uzunlukta. Ezânel en'ami. Nun sakinden sonra ayın geldi. Ne olur? Biraz önce gösterdim. Komşu harflerden ayın gelmiş. İzharda tutulmaz. En ami yani normal okunur geçilir. Ayın, gayin, ha, hı, elif, h gelince biraz önce gösterdim. İzhar harfleri. Nun sakinden sonra ayın gelince tutmuyoruz. Ezânel en'ami ve le emurannehum. Nun şedde var. Misin maligunne. Ve le emurannehum. Fele yugayyiru. Fele yugayyirunne. Fele yugayyirunne. Halqallah. Halqallah.
H harfi halgallah. Çekerek duruyoruz. Medde arız yapıyoruz. Halkallah. Dört elif. Ve meyye. Nun sakın ye geldi. İdgam ma'al gunne. Harfi birbirine katıyor ve tutuyoruz. Ve men yettehizin zi. H harfini unutmayalım. Ve men yettehiziş şeytane. Peltek Z. Bir daha okuyalım. Ve men yettehiziş şeytane. Da met tabi bir elif. Veliyem min. Tenvinden sonra mim gelmiş. Evet ne olur? Ma'al gunne. Harfi birbirine katıyor ve tutuyoruz. Çok gelir. Veliyem min dü. İhfa. Nun sakinden sonra dal gelince nunu gunneli olarak tutuyoruz. Min min dunillahi. Lafzatullah. Allah lafzının okunuşu. Önceki harfi bakılır. Esre ise Allah lafzı ince, ötüre üstün ise kalın okunur. İnce okuyalım. Min dunillahi fekad galgale fekad hasira hasira hus hus değil sin ince hus hı çıkaralım hus hus ranem mübine hus ranem diye tutuyorum bakınız. Harfi birbirine katıyorum ve tutuyoruz. Husranem mübine. Bi met tabi, ne met tabi. İki üstünlerde çekerek duruyoruz. Bunu biliyoruz. Ya'iduhum ya'iduhum ve yumennihim. Nun tutuyoruz ve bir elif uzatıyoruz. Tutmaya misin ma'aluhunne, uzatmaya metti tabi. İki tane tecvid kuralı var. Bir daha okuyalım. Ve yumennihim ve ma ya'iduhumuş şeytanu. Elif lam takısını okumadım. Şedde olduğu zaman okunmaz. Şemsi harflerdendir. Şin aynı zamanda elif lam takısı okunmaz.
Ve mâ ya'iduhumuş şeytanu danu illa met tabi hu gayn kalın ve yumuşak hu gurura gurur değil gurura ga ulaike burada elif var. Elifin önünde okunmayan bir vav var. Uzatmamız gerekiyor normalde. Uzatma vavı bu. Ama altında ne yazıyor? Kırmızı kalemle gasır yazıyor. Uzatma diyor. Ü'yü uzatma diyor. Lam elifi çeken üzerinde elif var. Harf metten elif gelmiş. Sevmetten hemze geldiği için meddi muttasıldır. Dört elif uzatılır. Ulaike. Bu kırık hemze geldiği zaman meddi muttasıl olduğunu biliyoruz. Meddi muttasıl aynı kelime içinde olduğu için harf metten elif, sevmetten hemze gelmiş. Aynı kelimede olduğu için uzatma işareti meddi muttasıl olur. Ulaike me'vâhum me diye vurduruyorum. Elifin üzerinde cezim var. Vav harfini çıkarırken dudağımız ileriden gelecek. Ve, ve. Yani V diye dudağımızı ısırmıyoruz. Me'vâhum cehennemu. Misil malihunne. Nunu tuttum. Ve la ve la yecidûne. La met tabi, dü met tabi, dalı çeken harfi metten vav, lamı çeken harfi metten elif. Ve la yecidûne anha anha he yumuşak. Mehisa. H harfi kalın olduğu için i'dan i'ye doğru bir gidiş var. Mehisa. İki üstünde de E, A diye çekerek duruyoruz. Satkanlı harf olduğu için sa diye çekiyoruz. Mehisa. İşlediğimiz yeri bir daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. İ yed'ûne min dunihi illa inâthâ ve yed'ûne illa şeytanen merîdâ. La'anehullah ve kâle leettehizenne min ibadike nasiben mefrûdâ.
Ve le udillennehum ve le umenniyennehum ve le amurannehum feleyubettikunne âzânel en'âmi ve le âmurannehum feleyugayyirunne halqallah ve men yettehizi'ş-şeytâne veliyyen min dunillahi fekad hasira husranen mübina. Ya'iduhum ve yumennihim ve ma ya'iduhumu'ş-şeytanu illa gurura. Ulaike me'vâhum cehennemu ve la yecidûne anhâ mahîsâ. Sadakallahul azim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim bütün ibadet ve taatlarımızı, hayır ve hasenatlarımızı çoğaltmayı nasip eylesin ve kabul eylesin. Bilerek bilmeyerek, büyük küçük ne kadar günahımız varsa Rabbim hepsini affeylesin. Günahlar ibadetlere engeldir. Günahlar Kur'an okumaya engeldir. Günahlar hayır ve hasenat yapmaya, namaz kılmaya engeldir. Bundan dolayı çok tevbe istiğfar yapmamız gerekiyor. Yani estağfurullah, Ya Rabbi ben hatalarımdan dolayı özür diliyorum, pişmanım Ya Rabbi deyip kalbimizi temiz, temizlememiz gerekiyor. Günahlardan arınmamız gerekiyor İnşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.